Herkese iyi günler arkadaşlar. Bursa ikinci altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında 9 numaralı Irmak Çiçeği'nden iyi bir yarış bekliyorum ve banko olarak önereceğim. Altının ikinci ayağında 8 numaralı Obalı yine yarışı vurabilir. Dikkat diyorum. 1 numaralı Şehnaz Longa, 6 Kutan, 3 Nevesta ve 5 numaralı Lapistes daha sonraki ihtimaller olacak. Altının 3. ayağında 1 numaralı Runes, 7 numaralı Your Under ve 8 numaralı Big Bad Wolf benim sıralamam. Altının 4. ayağında 1 numaralı Akıncı muhtemelen yarışı kazanacak. İkinci banko olarak önereceğim. Altının 5. ayağında 7 numaralı Hertel'den ekürüsüyle birlikte yarışı muhtemelen kazanacak. Alternatif tek olarak öneriyorum. 10 numaralı Zöhre Hanım ve tuttuğunuz bir tay varsa yanına eklersiniz isterseniz. Altının son ayağında 11 numaralı Dance of the Ocean, 10 numaralı Sagesse başta olsun. 1 numaralı Go Beauty, 3 numaralı Rosso e Bianco, 5 Yablanissa, 6 Bozomota, 14 Airland Battle ve 4 numaralı Squawk and the Buzz benim sıralamam. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.